Tsubasa hızla ilerliyor. Şut çekecek gibi. Hayır, şut çekmiyor. Geriye pas çıkarıyor. Savunma oyuncuları şaşkın bir halde. Şutu Misaki çekecek, topa vuruyor ve Wakashimazu topa uzanıyor. Ve topu geri çevirdi. Ama Nankatsu hücumu hala devam ediyor. Tsubasa'ya yeniden bir pas geliyor. Ve Tsubasa şut çekiyor. Wakashimazu inanılmaz bir hızla topa yetişti. Kale direğinden destek alarak aksi yönde zıplayan Wakashimazu bu hızlı topu son anda kurtarmayı başardı. Maç Wakashimazu'yla yeniden başlıyor. Şimdi de Meiwa hücumu. Meiwa oyuncuları bu hücumda topu yine Hyuga'ya ulaştırmaya çalışacaklar. Hyuga topu olanca hızıyla sürüyor. Yine uzaktan şut çekecek. Ve şut! Wakabayashi topu yakalamak için sıçrıyor. Hyuga'nın şut denemesi yine başarısız oldu. Misaki topu bekletmeden Tsubasa'ya paslıyor. Tsubasa şut çekiyor. Takım arkadaşına pas verdi. Misaki topa yetişiyor. Ve şutunu çekiyor. Acaba Nankatsu bu hücumdan golle dönebilecek mi? Hayır, top kaleye girmiyor. Wakashimazu topu geri çeviriyor. Ama Tsubasa topa doğru koşuyor. Zıpladı ve topa havadayken vuracak. Aynı anda Hyuga da sıçrıyor. İki forvet oyuncusu topa aynı anda vuruyor. İki oyuncu da düştü. Ama Misaki topa doğru koşuyor. Topa ikisi de vuracak gibi görünüyor.
Aha.
Ve top ağlarda gol. Nankatsu golü buluyor. Kaleci Wakashimazu bu topu çeviremedi.
Misaki, başardık. Biz, biz başardık.
Evet.
Nankatsu nihayet on ikinci dakikada ilk golü atmayı başardı.
Çok bilmiş, başardık.
Şampiyonluk.
Daha maçın ilk yarısındayız.
Ah, şu anda çok heyecanlıyım. Tsubasa harikasın. Sen de öyle Misaki.
Tsubasa, Misaki harika.
Harikasınız çocuklar.
Başardık arkadaşlar. Tsubasa başardık.
Evet.
Başardık. İlk golü biz attık.
O an topa vurmayı düşünüyordum. Ama senin de topa doğru koştuğunu görmemiştim. Önemli olan sonunda bir gol atmamız değil mi?
Aferin sana Misaki.
Çok, çok iyiydi. Çok iyiydi.
Hyuga.
Wakabayashi Kojiro'ya karşı.
Bu durumda golün sahibi hem Tsubasa hem de Misaki denemedi. Çünkü topa ikisi de aynı anda vurdu. Topa sıra dışı bir güç uyguladılar ve bu yüzden top inanılmaz bir süratle kaleye girdi.
Binlerce futbol maçı izledim ama böyle sıra dışı bir olayı ilk kez görüyorum.
Gerçekten de harika bir şuttu.
Top kaleye döne döne girdi.
Hı hı, haklısın. Böyle bir şeyi ilk kez görüyorum.
Tsubasa ve Misaki bu şampiyonanın en iyi golünü birlikte attılar.
Nankatsu oyuncuları çok mutlu. Ve mutlu olmakta çok haklılar. Çünkü bu maçta şampiyonanın en iyi iki kalecisi oynuyor. Ve gol atmak her iki takım için de büyük bir başarı sayılır. Peki acaba sıradaki golü kim atacak?
Olamaz. Neden o topu yakalayamadım? Neden? Hayır!
Ha, Wakashimazu.
Kendine gel Wakashimazu. Bu golü hemen unutmalısın.
Kaptan.
Aynı şeyi bir daha asla yapamazlar. Bu sadece bir hataydı. Onlara hiç vakit kaybetmeden bir gol atacağım.
Wakabayashi, ben de bir gol atacağım ve endişelenmene gerek kalmayacak, tamam mı? <laughs>
Ishizaki dostum, bir gol bizim için yeterli. Ben kaleyi sonuna kadar korurum.
Bu golün Nankatsu oyuncularına moral verdiği çok açık. Artık Meiwa'nın gol atması çok daha zor.
Wakabayashi, artık her şey sana bağlı.
Sen ne diyorsun öyle? Biz daha fazla gol istiyoruz. Bir kere bir gol bize yetmez.
Çok doğru söylüyor. Bununla yetinmenin manası yok. Atabildiğiniz kadar gol atın çocuklar.
Evet evet, bu final maçı daha fazla gol atmak zorundayız çocuklar.
Meiwa Kulübü bu sıcak günde Nankatsu'nun ilk gol atmasına engel olamadı. Maç az sonra Meiwa'nın vuruşuyla yeniden başlayacak.
Bir gol atarlarsa buna hemen cevap vermek zorundasınız. Bu futbolun genel kuralıdır.
Meiwa hızla Nankatsu yarı sahasına giriyor.
Onlara izin vermeyeceğiz.
Nankatsu oyuncuları onları durdurmaya gidiyor. Sawada topu Sawaki'ye pasladı. Nankatsu'dan Taki onu tutmaya çalışıyor. Taki her adımı takip ettiği için Sawaki pas verecek boşluk bulamıyor.
Sawaki!
Dur!
Sawaki topu hemen oraya paslıyor. Acaba Hori topu nereye sürecek? Hori uzun bir vuruş yapıyor. Acaba kim önce yetişecek? Sawada. Sawada topu kontrol ediyor. Top şimdi Sakamoto'da. Şimdi de Hyuga'ya geçti. Hyuga topu hızla sürüyor.
Savunma yapın. Hyuga'yı bırakmayın.
Urabe hemen yerine geç.
Tamam.
Tsubasa Hyuga'nın peşini bırakmıyor. Urabe'den kayarak müdahale. Hyuga Urabe'den kolayca sıyrılıyor. Hyuga aynı çizgide koşmaya devam ediyor.
Hadi Ishizaki.
Ishizaki koş hadi, durdur onu.
Ishizaki de kolayca geçiyor. Nankatsu savunması Meiwa forveti Hyuga'yı durdurmak için hiçbir şey yapamıyor. Hyuga önünde büyük bir boşluk buldu. Hızla kaleye doğru yaklaşıyor. Acaba yine uzaktan bir şut denemesi yapacak.
Kojiro çok iyi top sürüyor. Meiwa'da oynarken bütün oyunlarını görmüştüm. Seni mutlaka durduracağım Kojiro. Hyuga dikkat et! Misaki arkandan geliyor.
Kanattan gelen Misaki kayarak müdahalede bulunuyor. Ve topa hakim oluyor. Hyuga topu kaybetti ve düştü.
Olamaz.
Sawada Misaki'nin topuna vuruyor.
Hyuga!
Sawada gerçekten çok hızlı.
Aferin sana Takeshi.
Hyuga bu topa yetişmeye çalışacak.
Gördün mü Hyuga? Ceza sahasının dışından Tsubasa bile gol atamıyor. Yani senin atman imkansız demektir.
Atacağım. Ceza sahasının dışından Wakabayashi'ye mutlaka bir gol atacağım.
Topu Hyuga aldı. Takasugi onu durdurmaya gidiyor. Hyuga olanca gücüyle sıçrıyor. Acaba yine ceza sahası dışından şut mu deneyecek?
Buradan gol atabilirim.
Daha çok erken.
Wakabayashi!
Hyuga Şut çekecek.
Aynı şeyi defalarca denemenin bir anlamı yok. Ceza sahası dışından gelecek bir topun kaleye girmesine asla izin vermem.
Wakabayashi topa doğru sıçradı ve topu yakalayarak kalesini korumayı yine başardı.
Harika!
Meiwa'nın golcü oyuncusu Hyuga topu kaleye sokmayı yine başaramadı. Wakabayashi kalesini gerçekten çok iyi savunuyor. Wakashimazu gibi gösterişli hareketler olmayabilir ama o da çok doğru kararlar veren bir kaleci.
Aferin sana Wakabayashi. Bir kaleci için mühim olan şey bütün maçlarda iyi oynayabilmektir.
Arka arkaya üçüncü şutumu da yakaladı.
Wakabayashi çok yetenekli. Ceza sahası dışından çekilecek bir şutu asla kaçırmaz.
Evet.
Hyuga'nın başka bir gayesi olmalı.
Hı?
Geliyor!
Wakabayashi'nin pasıyla başlıyor. Görünüşe göre Nankatsu bu maçta baskın olan taraf. Nankatsu oyuncuları Tsubasa ve Misaki'nin birlikte attığı gol diğer oyunculara büyük moral verdi.
Güzel, topu karşı sahaya taşıyın.
Koş Misaki, koş!
Evet Misaki, çok iyisin. Hadi koş daha hızlı.
Birkaç dakika önce Misaki'nin yardımıyla gelen gol Tsubasa'nın golhanesine yazıldı. Böylelikle Tsubasa'nın gol sayısı yirmi sekize çıktı. Şu an bir farkla Hyuga'nın önünde. Eğer Hyuga bu turnuvada en çok gol atan oyuncu unvanını kaybetmek istemiyorsa ceza sahası dışından şut çekmeyi bırakıp kaleye daha fazla yaklaşmalı ve daha mantıklı denemeler yapmalı. Hyuga mutlaka gol bulmalı.
Tsubasa! Hyuga!
Geliyorum. Mutlaka ceza sahası dışından bir gol atacağım. Bunu yapacağım. Tsubasa, sen Wakabayashi'ye böyle bir gol atamadın. Ama ben yapacağım. Bunu mutlaka başaracağım. Geliyorum.
Tsubasa topu kontrol ediyor. Hyuga kayarak müdahale ediyor. Taki ve Sawada topun peşinden koşuyor. Ve topa hakim olan oyuncu Taki. Topu hemen Izawa'ya paslıyor. Sawada Izawa'ya doğru yaklaşıyor. Izawa pas verdi. Topu Misaki aldı. Ishii ve Nagano Misaki'yi marke ediyor. Misaki'den mükemmel bir hareket. İkisinden de uzaklaştı.
Hadi koş, harika.
Hadi Misaki, onlara günlerini göster.
Misaki yeni bir hücum başlattı.
Topu Kisugi'ye paslıyor. Ve Misaki ile duvar pasına başlıyor.
Hmm, çok iyi oynuyorlar.
Keşke oğlumuz da onların arasında olsaydı.
Misaki topu hızla götürüyor. Saki hemen arkasından geliyor. Tsubasa sol tarafta koşuyor. Meyve savunması Tsubasa'ya yetişmeye çalışacak. Misaki topu sağ tarafa paslıyor. Bakalım topu önce kim yetişecek? Saki topu kontrol ediyor. Sawada'dan kayarak müdahale. Top taç çizgisine doğru gidiyor. Hori topu tam çizgide yakalıyor. Topu taşıyor. Sakamoto onu takip ediyor. Hyuga da hemen arkasından geliyor.
Hori, Hori hemen pas ver.
Hori topu paslıyor.
Urabe, Hyuga'yı takip et. Hyuga'yı bırakma.
Artık onu durdurmalıyım.
Topu Hyuga'ya paslıyor ama Urabe tam pas yolunda bekliyor. Ama Hyuga Urabe'den kolaylıkla sıyrılıyor. Hyuga kaleye doğru fazla yaklaşırsa belki Meiwa'nın ilk golü gelebilir.
Yeteneğini göstermek için güzel bir fırsat oğlum.
Bakalım beni geçebilecek misin?
Ishizaki onu durdurmaya çalışıyor.
Gel bakalım. Gel.
Beni asla hafife alma.
Top Ishizaki'nin bacakları arasından geçiyor. Hyuga'dan güzel bir hareket.
Hayır Ishizaki.
Ne yapıyorsunuz? Pas vermesine izin vermeyin.
Ishizaki, şimdi bunun sırası mıydı?
Pekala Wakabayashi, bekle ve gör.
Hyuga penaltı çizgisine yaklaşıyor. Görünüşe göre yine uzun bir şut denemesi yapacak.
Hyuga.
Kojiro.
Kojiro.
Hı? Hyuga şut çekiyor. Wakabayashi zıplıyor ve yakaladı. Wakabayashi topa yine yetişti. Golcü oyuncu Hyuga dördüncü denemesinde de başarılı olamadı. Hyuga Kojiro Nankatsu karşısında böyle oynamaya devam ederse maçı beklenmedik biçimde kaybedebilirler.
Harika bir kalecisin Wakabayashi. Eğer kalede ben olsaydım o şutların hiçbirini yakalayamazdım.
Görünüşe göre Wakabayashi'nin ayağı tamamen iyileşmiş.
Evet, o olmasa takımın hali ne olurdu bilmiyorum.
Hey Takashi, kaptan neden böyle yapıyor? Sence neden hep uzaktan şut çekiyor?
Hyuga.
Peki bunu neden yapıyor? Neden yaklaşmak yerine ceza sahası dışından şut kullanıyor?
Anlamadın mı?
Hayır.
O halde anlatayım. Wakabayashi'nin ceza sahası dışından gönderilen her şutu yakalayabileceğini söylüyorlar. Hyuga bunun doğru olmadığını göstermeye çalışıyor. Çünkü bunu yapabilirse gücünü de ispatlamış olacak. Ve güç gösterisi onun için çok önemli bir konu.
Ha?
Yine de golcü bir oyuncunun böyle davranması yanlış. Çünkü sadece kendini düşünüyor. Önemli olan takım için bir şekilde gol atmak. Eğer Hyuga bu şekilde oynamaya devam ederse Toho okulunun as oyuncularından biri asla olamaz.
Nankatsu karşı saldırıya geçti. Acaba bu defa nasıl bir strateji kullanacaklar? Nankatsu oyuncuları şimdilik kısa paslaşmalar yapıyor.
Hazır oluncaya kadar kısa paslar verin çocuklar.
Top artık Takasugi'de. Takasugi ileri doğru çıkıyor, topu Izawa'ya paslıyor. Izawa kime pas verecek? Topla birlikte hızla ilerlemeye devam ediyor. Uzun bir pas. Kanatta bekleyen Taki'ye gönderdi. Taki topu kontrol edemiyor. Top taç çizgisini geçti.
Hmm, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Önemli bir fırsatı kaçırdın.
Meyve oyuncusunun taç atışıyla oyun yeniden başlıyor. Sawada topu kontrol ediyor. Hafif bir vuruşla Hori'ye gönderdi. Ve şimdi top Sawaki'de. Urabe onu mark etmeye çalışıyor. Kayarak müdahale etmeye çalışıyor. Saki ondan sıyrıldı. Vurdu ve top havalandı. Yine mi çıkacak? Hayır, Enomoto yakalıyor. Ve Nagano'ya paslıyor. Ve o da hiç bekletmeden Hyuga'ya pasladı. Hyuga hızla koşuyor. Bakalım bu defa ne yapacak?
Devam edin, devam edin. Bırakmayın.
Kojiro.
Hyuga hızla kaleye doğru koşuyor. Acaba yine uzaktan şut mu çekecek?
Hah, yine mi ceza sahası dışında?
Hyuga.
Kojiro.
Hı?
Şut çekiyor. Acaba beraberlik geliyor. Gol olacak mı? Hayır. Wakabayashi sıçrıyor ve topu yine yakalıyor.
Sen de harikasın Wakabayashi.
Japonya'nın bir numaralı kalecisi sensin.
Kojiro, senin neyin var böyle?
Kaptan, ceza sahası dışından şut kullanmaya devam mı edeceksin?
Küçükler Futbol Şampiyonası'nın final maçında ilk yarının bitimine sadece birkaç dakika kaldı. Maçta Nankatsu bir sıfırlık skorla hala önde. Meiwa Nankatsu kalecisi Wakabayashi'nin kurtarışları sayesinde beraberliği yakalayamadı. Ve görünüşe göre Meiwa'nın as oyuncusu Hyuga maçın ilk yarısında bir gol atmayı başaramayacak.
Hadi çocuklar, maçın ilk yarısını mutlaka bir sıfır önde tamamlamalıyız.
Nankatsu oyuncuları gözlerini dört açıp dikkatli olmalı. Futbol maçlarında goller en çok oyunun başında ve sonunda gelir.
Maçın bitimine artık sadece birkaç dakika kaldı. Meiwa yeni bir hücum kuruyor. Urabe hızla koşuyor. Sawaki topu Sakamato'ya paslıyor. Hyuga pas için ileri çıkıyor. Nankatsu'dan Takasugi ve Izawa Hyuga'yı durdurmaya koşuyor.
Meyve oyuncularının bu durumda Hyuga'ya pas vermesi imkansız. Geri pas yapıyorlar. Hyuga hala hızla ileri çıkıyor. Sawada topa vurdu. Çok güzel. Top Hyuga'ya ulaştı.
Hadi hadi daha hızlı, daha hızlı, hadi.
Hayır, bu defa beni geçemeyeceksin.
Ishizaki kayarak müdahale etmeye çalışıyor. Hyuga sıçrayarak ondan sıyrılıyor. Hyuga kolayca kurtuldu ve devam ediyor. Penaltı çizgisinin hemen önünde. Yine aynı yerden şut çekecek.
Kaptan!
Kojiro!
Wakabayashi yine yakalayacaktır.
Ha?
Hyuga şut çekiyor.
Ha?
Kaleye yandan yaklaşan bir oyuncu var.
Takeshi.
Sawada. Sawada topa yetişip kafayla vuruyor. Wakabayashi bunu kesinlikle beklemiyordu. Meiwa bu defa golü bulabilecek mi? Ama hayır. Wakabayashi sağ eliyle destek alıp sol bacağıyla topu kalesinden uzaklaştırmayı başardı. Wakabayashi'den harika bir kalecilik örneği.
Çok güzel Wakabayashi.
Harika bir kurtarış.
Ve işte düdük sesi. Maçın ilk yarısı sona eriyor.
Evet Tsubasa. Wakabayashi takımda olduğu sürece bu maçı kaybetmeyiz.
Evet.
Skor bir sıfır. Nankatsu maçın ilk yarısını önde tamamlamayı başarıyor. Wakabayashi Meiwa'nın gol atmasına izin vermedi. Ancak Nankatsu'dan yediği gole rağmen Meiwa kalecisi Wakashimazu da harika bir kalecilik örneği sergiledi. Bu bakımdan maçın ilk yarısında en önemli oyuncular kalecilerdi diyebiliriz.
Aferin size çocuklar. İyi gidiyorsunuz. Bunu maçın sonuna kadar sürdüreceğiz. Wakabayashi, iyi mi?
Ben çok iyiyim. Hiçbir mesele yok. Teşekkür ederim.
Güzel.
Önemli bir fırsatı kaçırdın Takeshi.
Evet.
Orada beraberliği yakalayabilirdik.
Takeshi.
Evet.
Sen kendi işine bak.
Hyuga. Bugün gerektiği gibi oynamadığını biliyorsun Hyuga. Bugün meyve takımına yakışır bir futbol sergilemiyorsun.